Sağlıklı, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben çok ama çok iyiyim. Umarım güzel dileklerle açtığım bu güzel yoruma katılırsınız. Sizleri bekliyorum. Yavaş yavaş gelmenizi arkadaşlar. Ben de bu arada tütsü ve mumlarımı yakayım ve sizlerin gelmesini bekleyeyim. Bu saatte açmak istemezdim ama arkadaşlar yani bir geldim bir gittim, bir geldim bir gittim. Yapsam mı yapmasam mı diye böyle çok fazla git gel yaşadım. Ama son dakika bir açılım yapmak istedim. Bilmiyorum neden. Sanki beni böyle aranızdan birileri çağırdı gibi geldi bana. Evet, aklımdaki kişi, duygu, düşünce, kalp ve olası geleceğe bakacağız arkadaşlar. Sizler de eğer hazırsanız yavaş yavaş geliyoruz arkadaşlar. Aşkla ilgili cevaplar kitabından 3 tane de sorunuz olacak. 3 tane soruya da cevaben şöyle çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi kolektif adına aklınızda, kalbinizde bir soru varsa eğer bir tane çekelim. Sonra da 3 tane daha çekelim diyorum. Evet, yavaş yavaş gelin sizler de. Arzu hoş geldin, merhaba. Evet, bir tane çekelim bakalım. Bu defa ona karşı çıkma dedi. Bu defa ona karşı çıkma dedi. Aşkla ilgili cevaplar kitabımızdan bir cevap aldık arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişinin genel enerjisine bakacağız. Sonrasında da küçük bir açılım yapmak istedim sizlere arkadaşlar. Alma verme dengesinde kalmak adına lütfen aboneliklerinizi olun, beğenilerinizi atın, güzel mesajlarınızı yollayın. Bu açılımlar arkadaşlar kanalıma abone olan siz sevgili gönül dostlarım için geçerli. İlk defa karşınıza çıkıyorsam eğer lütfen abone olmayı, beğeniler atmayı, güzel mesajlarınızı iletmeyi bana unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bunları yaptıysanız eğer gönül rahatlığıyla açılımlarımızı dinleyebilirsiniz. Bunu neden yapıyorum? Çünkü alma verme dengesi olmayan her şey bittiği gibi bu açılımlar da bitebilir arkadaşlar. Yani hani motivasyon aslında istiyorum sizden. Sizler ne kadar böyle beni motive ederseniz ben o kadar karşınıza gelmek istiyorum. İnsanız neticesinde verdiğimiz emeğin karşılığını almaya niyet ediyoruz her zaman. Ve her zaman da buna niyet ediyorum ki öyle de oldu diyorum. Emeklerimin karşılığını almaya niyet ediyorum. Sizler için niyetim şu yönde arkadaşlar. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle sizlere bir zaman istiyorum. Karşılıklı oturup tüm duygularınızı ve dileklerinizi karşılıklı bir şekilde birbirinize ileteceğiniz bir zaman dilimi istiyorum. Oldu, oldu, oldu diyorum ve teşekkür ediyorum. Sizler de lütfen niyetime dahil olun ve niyetlerimizi daha da büyüterek kolektifte sizlere adına yapmış olduğum bu açılımlar size uysun istiyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi niyetimize dahil olmanız gerekiyor. Niyetimiz ne? Alma verme dengesinde kalmak, beğeniler atmak, abone olmak. Tek şartım bu arkadaşlar. Sizden istediğim tek şey bu. Abone olmanız, beğeniler atmanız ve güzel yorumlarla beni motive etmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Tabii ki diyorsanız ki bu açılımlar bana çok fazla uymuyor. Neden? Çünkü kolektif. Ama diyorsanız ki özel açılım istiyorum. Özel açılım için de arkadaşlar Instagram adresim Kuzey Tarot Sibel Berktaş, DM'den bana ulaşabilirsiniz. Ve başlıyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Aklımdaki kişinin duygu, düşünce, kalp ve olası geleceğine bir bakalım bakalım. Neler varmış, neler yokmuş. Hadi bakalım. İşaret kartlarından da çekeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Yavaş yavaş sizler de gelin. Evet, değnek şövalyesi. Para prensi. Para sekizlisi. Şimdi arkadaşlar belli ki böyle duygu düşünceleri var, evet. Vakti zamanında geçmiş bir vadede. Şöyle diyor, evet bir adım atsam mı? Evet bir cesaret alıp atına binip aşkıyla, tutkusuyla sizlere gelmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Belki geldi, belki küçük bir mesaj attı, belki harekete geçti ama şimdilerde para prensi modunda birazcık daha böyle elle tutulur, gözle görülür bir şekilde size bir şeyler armağan etmesi gerektiğinin farkında olan. Yani evet aşk ve tutku var ama bunun için çok da çalışması gerektiğini biliyor. Çok fazla uğraşması, çabalaması ve Sizlere bir adım atabilmesi için bazı konuları netleştirmesi gerekiyor. Sizler belli ki elle tutulur, gözle görülür bir adım bekliyorsunuz. Kaçak bir enerji olduğunu düşünüyorsunuz. Hani bir adım attı, geri çekildi enerjisi olabilir. Ama sizlerin beklediği şey benim için uğraşsın, benim için çaba harcasın, benim için uğraşsın diyorsunuz. Ama burada genel itibariyle de elle tutulur, gözle görülür bir teklifte de gelecek arkadaşlar. Yakın bir vadede bir mesaj aldıysanız ya da bir adım hissettiyseniz ve geri çekilme olduysa şu an beklentiniz bekleme modundasınız. Şöyle, hani ben artık adım atmayacağım, karşı taraftan adım bekliyorum ki bu aklınızdaki kişi zaten bunun farkında. Bunun için ilerleyen vadelerde de çalışacak mı? Evet. Uğraşacak mı? Evet. Sizlere bir adım olacak mı? Evet arkadaşlar, sizlere bir adımı olacak. Buranın sonuna, bu üç kartın sonuna ikilem karşıtı kartlarına bir tane çekelim bakalım. Ne diyecek bize? Kader çarkı, değişim ve yenilenme arkadaşlar. Kadersel bir birliktelik, kadersel bir değişim. Eğer aklınızdaki kişiyle, kalbinizdeki kişiyle bir ayrılık dönemi geçirdiyseniz bu kaderselmiş arkadaşlar. İkili bir vadeden beri süre gelen bir ayrılık. <clears throat> Kader çarkı der ki zaten hani zaman vermez kader çarkı bize der. Ama yine de arkadaşlar burada kartın üstünde iki rakamını gördüğüm için bunu da söylemek istedim sizlere. Ama kadersel bir ayrılık, kadersel bir birleşme ve kadersel bir değişim ve dönüşüm var arkadaşlar. Bu kişiyle, aklınızdaki bu kişiyle bir yenilenme, bir değişim enerjisi içerisine gireceğiniz bir dönemde başlayacak arkadaşlar. Onu da söylemek istedim. Peki kalbe gelelim. Kalpte neler var? Hadi bakalım. Şövalyeler. Oo. Sanki böyle wow, şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi ani bir karar verip size tutkuyla, aşkıyla hareket etmiş ve ani bir şekilde size adım atmış olma ihtimali yüksek. Ama sanki ayrı kaldığınız dönemlerde ya da ayrılık nedeniniz eğer bir üçüncü kişi varsa arada sanki ondan dolayı ayrılık yaşanmış. Bir ayrılık, bir karmik partner, bir nasıl söyleyeyim?
Kötü bir enerji var burada. Yani aldatma, aldatılma, verilen sözlerin tutulmaması ya da sizden ayrı olduğu dönemlerde bir ilişkisi olmuş ve siz bunu bilmediğiniz için kendinizi aldatılmış hissediyor olabilirsiniz ya da gerçekten mecazi anlamda değil, gerçekten yani bildiğiniz bir ihanet enerjisi var. Verilen sözler tutulmamış, evet, ama kalpte diyor ki keskin kararlar veriliyor. Bir üçlü durum varsa eğer bu üçlü durumdan çıkartılacak bir pozisyon var. Çünkü neden diyeceksiniz? Burada aklınızdaki kişinin size karşı çok büyük bir özlemi var. Özlemiş mi? Evet, özlemiş. Kalpte çok fazla özlem var. Yapmış olduğu ihanetten dolayı çok büyük bir üzüntü var. Zaten bu ihaneti de aniden yapmış. Hani belki sizi kızdırmak için, belki sizi üzmek için, belki asice olmuş. Ama burada genel itibariyle size karşı ilerleyen vadelerde çok büyük bir özlem yaşayacağını söyler vaziyetinde geliyor. Kalpte bir ihanet var ya da size ihanete uğrattığının farkında olan ve sizi üzdüğü için geçmiş günleri çok fazla özleyen, sizleri çok özleyen bir aklınızdaki kişi var. Kalpte bu var arkadaşlar. Kalpte özlem var. Aldatma duygusundan dolayı, ihanet duygusundan dolayı, sizlere yapmış olduğu o ihanetten dolayı çok büyük bir üzüntü ama size karşı da çok büyük bir özlem var. Belli ki arkadaşlar bir dilek var burada. Bir istek, bir arzu var. Her neyse arkadaşlar bu dilek, arzu, istek her neyse evet olacak diyor. Sekizli bir vadede gerçekleşecek olan bir dilek var aranızda. Birbirinize karşı olan tuttuğunuz ya da sizin tuttuğunuz dilek her neyse, arzu her neyse, istediğiniz her neyse sekizli bir vadede dileğin gerçekleşmesi kartıyla kalpte istediğiniz her dilek gerçekleşecek dedi buradaki kartlarım. Peki, olası geleceğe bir bakalım. Kalpte çok büyük bir özlem var. Sizler için çabalayıp uğraşacak biri de var. Ve değnek onlusu çıktı arkadaşlar. Vakti zamanında almış olduğu sorumluluklar üzerine yük olarak binmiyor arkadaşlar. Çok fazla sorumluluk aldığının farkında. Bakalım bu sorumluluklardan kurtulabilecek mi? Aa.
Çok fazla 6 çıktı arkadaşlar. Şu var arkadaşlar, vakti zamanında gereksiz yere üstüne binen yüklerden kurtulmak isteği ve bunu asi, ani bir şekilde yapma isteği var. Arkadaşlar bu aklınızdaki kişiyle evli olabilirsiniz. Evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz bir ihanetten dolayı. Çünkü burada genel itibariyle bir evlilik, bir kutlama, tekrardan bir barış, tekrardan bir dönüş var. Niye diyeceksiniz? Çünkü şu an eğer birlikte değilseniz bulunduğu ortamı terk etmek isteyen ve altılı bir vadede bulunduğu ortamdan çıkacak olan bir aklınızdaki kişi mevcut arkadaşlar. Çok fazla yükü varmış. Belki de şöyle de olabilir. İkinci versiyon, bu aklınızdaki kişinin karmik partneriyle evli olma ihtimalinin yüksek olduğunu, bundan dolayı çok fazla sorumluluk altında olduğunu ama burada bir ayrılık enerjisinin olduğunu söyler vaziyetinde geldi kartlarım. Siz size uyan alın arkadaşlar. Bu ikinci versiyondu. Peki. Bilinçaltı, uçarıklık, çakal, ego, bağlanamama. Ya belli ki arkadaşlar siz bu kişiye çok da fazla güvenmiyorsunuz. Çok fazla egolu olduğunu düşünüyorsunuz. Çok fazla alttan alta çakal enerjisi, yani kurnazlık, tilkilik yaptığını söylüyorsunuz. Ama yine de bir yanınız şunu söylüyor. Yani güvenmem gerekiyor. Çünkü ben onu seviyorum. Çünkü ben de onu özledim. Eğer tam anlamıyla her şeyi bitirip bana geldiği dakikada ben ona güvenmeyi tercih ediyorum diyebilecek olan kişiler de var aranızda arkadaşlar. Ama gerçekten de bir özgüven eksikliği var burada. Ne için bir özgüven eksikliği var? Kişiye karşı güven eksikliği. Belki de arkadaşlar aklınızdaki kişiyi çok fazla yakışıklı ya da çok fazla güzel bulduğunuz için kendinizin özgüveninin eksik olduğunu düşündüğünüz yanlarınız olabilir. Ama bunu yapmayın diyor. Çünkü burada genel itibariyle sizlere küçük de olsa adım olacak olan ama çok fazla burada net olarak söylemem gereken şey yapmış olduğu ihanetten dolayı pişmanlık yaşayan ama size karşı da çok ama çok ama çok büyük bir özlem yaşayan ve tek dileğinin de birleşme enerjisi olduğunu söyleyen kalpte bir dilek var, bir arzu, bir istek var arkadaşlar. O da 8'li bir vadede çok şükür ki olacak dedi kartlarım. Peki işaret kartı çekelim.
İşaret kartlarım bize ne der? Şurada iki tane kendine attı, bir bakalım. Düşmanlıklar ve adalet arkadaşlar. Çok şükür bin şükür. Belli ki arkadaşlar aranızda düşmanlık, fesatlık ve kötü enerji sokan, sizleri ayırmak isteyen ya da sizin enerjinizi aşağı çeken veyahut da bunu başarmış olan insanlar takdiri ilahi, yani ilahi adalet diyor ki haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak, şu çok şükür diyor. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından lütfen emin ol dedi kartlarım. Ama diyor ki dikkat etmen gerekiyor. Çünkü aranıza dost gibi görünen düşmanlar var aranızda diyor. Lütfen sırrınızı ya da ilişkinizle olan aklınızdaki kişiyle olan ilişkinizle ilgili dost olarak gördüğünüz insanlara bir daha dönüp bakın derim ben. Çünkü dost görünen düşmanlıklara dikkat et dedi. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka sana zarar verebilir. Dedikodulara lütfen dikkat et dedi sevgili melekler, işaret kartlarımız. Peki arkadaşlar, ben meleklerden cevap istiyorum. Bu aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi doğru yolu bulacak mı? Ya da ortaya 3 kart çekelim bakalım ne diyecek kartlarım. Meleklerden cevap alalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar beğeni atmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Wow. Diyor ki hazırsın. Hazırsın. Niye hazır olduğunu sen daha iyi biliyorsun. Bir şeye adım atmak istiyorsanız ya da size karşı bir adım varsa onun karşılığını vermek için önce diyor ki yeniden bir düşün, bir bekle. Hazır olduğunda zaten sevindirici büyük bir değişiklikle karşılaşacaksın. Sevindirici ama yeniden düşünmeniz gerekiyor. Bir daha bir düşünün arkadaşlar. Bir daha oturun, bir dinlenin, bir kalbinizi dinleyin diyor melekler. Hazır olduğunuzda sevindirici büyük bir değişiklik olacak zaten diyor. Çok şükür bin şükür demek istiyorum. Peki arkadaşlar ilk videonun başında dedim ki 3 tane soru sorun. Aşkla ilgili cevaplar kitabından 3 tane sorunuza 3 tane cevap çekeceğim. Sizler de hazırsanız eğer. Şimdi öncelikle bir beğenileri görmek istiyorum arkadaşlar. Şu an 44 kişi izliyor ve Malatya'dayız ve Malatya rakamıyla. Lütfen şöyle bir beğenileri göreyim sizlerden. Sonrasında da sizler 3 tane sorunuzu hazırlayın ve ben cevaplarını çekeyim. Hazır mıyız?
Hazırsanız yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Birinci sorunun cevabını çekelim. Birinci sorunun cevabını çekelim. Siz birinci sorunuzu hazırlarken ben cevabını çekiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne diyecek? Yeniden dene dedi. Yeniden dene. İkinci sorumuzun cevabı evet dedi. Evet. İkinci sorunuzun cevabı evet. Son sorunuzu çekelim. Evet, hadi bakalım. Hemen sonuca gitmeye çalış dedi. Hemen sonuca gitmeye çalış dedi. Aşkla ilgili cevaplar kitabımızda bunları söyledi bizlere. Evet arkadaşlar, kolektif adına yapmış olduğum bu açılımda beni yalnız bırakmadığınız için, canlı yayına katılıp güzel mesajlar attığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Bu küçük minik kanalımda beni her daim yalnız bırakmadığımı, yalnız kalmadığımı hissettirdiğiniz için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Ben diliyorum ki evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde siz ne istiyorsanız işte sizin için o gerçekleşsin. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.